Bu iki spiral galaksi birbirlerinden yaklaşık 2,5 milyon ışık yılıyla ayrılmakta. Ancak birbirlerine saatte 400 bin kilometrenin üzerindeki hızlarla yaklaştıklarından yaklaşık 4,5 milyar yıl içinde çarpışacaklar. Her ne kadar etkileyici olsa da bu çarpışma gezegenimiz için bir tehlike oluşturmayacaktır. Dünyadan bakıldığında gökyüzü, bu yeni dev galaksinin oluşturacağı muhteşem bir yıldız gösterisidir. Sevgili gezgin, hoş geldiniz. Bugün birlikte bize en yakın galaksilerden oluşan birkaç milyar yerine sadece birkaç milyon ışık yılı uzaklıkta bulunan yerel grubu keşfetmek için yola çıkacağız. Böylece onları komşularımız olarak kabul edebiliriz. Aslında bazıları çıplak gözle gözlemlenebilir.